Ya düşünüyorum düşünüyorum aklım almıyor komiser ya. Gerçekten kabul edemiyorum bunu. Ulan sen beni döndün kaç defa sırtımdan bıçakladın be. Kaç defa ben onun sayısını unuttum. Sayısını unuttum. Ben bir günden bir güne dönüp de senden intikam almadım. Ha almak yani bunu düşündüm. Ama yapmadım. Bak en sevdiklerimin üzerine yeminle yapmadım. Ona olan hiçbir şeye dokunmadım biliyor musun? Hep geride durdum yani. Gördüğüm, görmezden geldim, duyduğum kulaklarımı kapattım. Ya bak sana ne bir eksik anlatıyorum ne bir fazla anlatıyorum. Yeminle diyorum.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Bana mı anlatıyorsun?
Cemre'yi para pul için terk etti. Cemre'yi para pul için terk etti. Bunu bile bile yaptı. Sinan Erler'in yanına gitti, sığındı, yama oldu. Ondan sonra düşündü ki yani kısa yoldan kestirmeden en tepeye çıkacak. Tırnaksız. Ne oldu? Sonuç ne sonuç? Sen sonuca bak. Haydan gelen uya gitti. Haydan gelen uya gitti. Makarayı getirdi bana. Ortak olduk paşayla. Her şeyi elimden geleni yaptım. İt gibi koşturdum yani. Makarayı makara yapan adam benim. Yani ben bunu söylemiyorum. Anladın mı? İş başarılı oldu. O günü efendi o tırnaksız ilk önce beni arabadan aşağı itti. Bunu da yaptı. Her dakika, her saniye fırsatı bulduğu an golü attı. Arkamdan benim işler çevirdi. Yalan konuştu, ikili oynadı, çakallık yaptı. Sadece bana değil karısına da gitti çakallık yaptı. Kendi düzeni kendi eliyle bozdu. Yani kendi pimini kendi çekti. Anladın mı beni? Ya bu hale gelmesinin tek sebebi kendisidir. Sonra bana dedi ki ben sizin aranızdan çekiliyorum dedi. <laughs> Ya aklıma geldikçe yani tepeme çıkıyor cinlerim yani. 40 takla attı beni buradan kalktı gönderdi. Bu mu lan senin kardeşliğin? Bu mu lan senin iyiliğin? Bu mu senin kardeşliğin? Kardeş kardeşe bunu yapar mı lan?
Ya Kuzey, aslanım o zaman yürü git yoluna bak. Sendeleyip durma.
Ya hayır kardeşim, sıfırı tükettiysen eğer kendin dibe vurduysan bunu kendi ellerinden yaptın. Benim şu kadarcık bir katkım olmadı ki sana. Çevrendeki bütün insanları sırtından bıçakladığın için bir tane dostun kalmadı be. Gittin karını aldattın. Gittin karını başka kadınla aldattığın için karından boşandın. Yediğin kaba tükürdüğün için, pislediğin için seni işinden ettiler. Seni kovdular. Ya benim anlamadığım nokta şu. Lan bir de dönüp bakmıyor kendine ben ne yapıyorum diye. Ya ben ne yapıyorum? Bir kendine gel demiyor. Kabahati bende buluyor. Ben buna çıldırıyorum zaten komiser. Lan ben senin yaptıklarının yüzünden asıl bunları çekiyorum.
Yaşanan yaşandı, bitti gitti.
Düşünme artık bunu. Saatlerdir aynı şeyi söylüyorum ya sana. Günlerdir mi demem lazım artık bilmiyorum ki.
Unutmadıktan sonra nereye yürüyorsun komiser?
Unutma. Unutma da kendine de hatırlatıp durma artık. Böyle hayat mı geçer?
Geçmiyor zaten.
Oğlum bak, bundan 6 sene önce. Üçünüz de çocuktunuz. Ne olduysa o çocuk aklınızla oldu. Şimdi Güney de sen de kocaman adamlarsınız. Bugün ne yapıyorsanız kendi iradenizle, kendi aklınızla yapıyorsunuz. Asıl önemli olan da bu. Bugün yaşadıklarınız. Yarın öbür gün ne yaşanacak belli değil. Hayat size ne getirecek belli değil. O yüzden bırak artık hesap kitap işlerini. Kendi yoluna bak. Ya benim lafıma şu kadarcık itimadın varsa kendi yolunu çiz artık ya.